Memocan, elini at bakayım kardeşinin omzuna. At bakalım kız hanım. Ha? Gülümseyin.
Asım sen arabada hazır bekle. Emin ben de gel.
Tamam, ben bunu bir tane de Sinem Hanım'a göndereyim, dur. Ha? Gönderdim. Haydi bakalım. Uçtu, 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 uçtu. Ay uç. Memocan! Memocan!
Bırak kardeşimi, bırak!
Memocan!
Bırak kardeşimi! Bırak!
Memocan! Ne yapıyorsun? Memocan!
Geç lan.
Bırakın beni!
Bas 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 yürü çabuk çabuk çabuk.
Can! Allah'ım! Mehmetcan! Mehmetcan!
Ne oldu, iyi misin? Bir şeyin var mı?
Allah beni alır.
Dibini yedim.
Ay anası arıyor Allah'ım, anası arıyor.
Allah'ın cezaları, çocuğu kaçırdılar resmen.
Ay Allah'ım, Allah'ım. Ay anası arıyor, ben ne yapacağım şimdi, anası arıyor.
Su verin, su, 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 su. Su verin.
Alo Sinem Hanım.
Neredesiniz, hangi parktasınız söyleyin, ben de geleceğim.
Sinem Hanım. Çok kötü bir şey oldu Sinem Hanım. Çok kötü.
Ne oldu? Ne?
Canınızı okuyacaklar, görürsünüz siz. Senin de kim olduğunu biliyorum. Hapisten kaçtın ama çok kaçamayacaksın. Babamla dedem sana gününü...
Kapa çeneni.
Yavaş biraz, yavaş.
Dön öyle sen.
Hızlan biraz. Çevre yoluna çıkma, ara sokaklardan gidelim.
Kolay oldu be, ha? Ulan keşke kardeşini de kaçırsaydık. Ama neyse, bu veletle idare edeceğiz artık. Ne oldu lan? Tokatı yiyince kesildi sesin, ha? Şimdi baban gelsin de kurtarsın seni bakalım. Yetişebilirse tabii.
Ali! Ali! Ali!
Sinem! Sinem!
Ali! Ali yetişin! Ali! Ali Mehmetcan'ı kaçırdılar. Ali Mehmetcan'ı kaçırdılar.
Nasıl? Kim kaçırdı ya? Ne oluyor?
Bilmiyorum, Hamiyet aradı, parktalarmış. Ece, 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 Ece! Ece polis ara bir şey yap. Ara polis ara bir şey yap ne olur.
Nereye gider? Niye duruyorsunuz öyle? Bir şeyler yapsanıza. Arasanıza çocuğu.
Ya nerede arayalım koskoca İstanbul'da? Onu saklamak için kendimizi tehlikeye attık. Ben o evi bulabilmek için neler çektim? Adamın salladığı bile yok ya.
Biraz daha bekleseydik gelirdi belki.
<laughs> Gelirdi, tabii gelirdi. Başı bir daha belaya girmezse gelirdi serseri.
Oğlan kayıp, başına bir şey mi geldi diyeceğini söylediği lafa bak ya.
Kes sesini Necla, kes sesini. Asabımı daha fazla bozma.
Kaç yaşında çocuk?
Küçük işte daha o yaşında falan. Allah'ım ben ne diyeceğim anasına babasına şimdi.
Üzme kendini kardeş, bulunur.
Araçla mı kaçtılar?
Araca bindirdiler, kaçırdılar çocuğumu.
Plakasını görebildiniz mi bari?
Yok, yok. Görmedim de işte siyah bir jipte şu tarafa doğru gittiler.
Ben gördüm plakayı. 34 YH 7411.
Hemen anons geçelim.
Merkez cevap ver. Merkez cevap ver.
Memur bey ben biliyorum kaçıranlar.
Kim?
Hamiyet! Hamiyet!
Ali Bey.
Ne oldu kızım?
Ali Bey.
Mehmetcan nerede?
Ali Bey.
Ya konuşsana, ne oldu?
Yok. Ali Bey.
Ne?
Anne.
Konuş.
O adam kaçırdı Ali Bey, o adam.
Ya hangi adam Hamiyet, konuşsana Allah aşkına söyle, kim aldı?
Yok mu hapisteki adam?
Tarık mı? Allah kahretsin. Tarık.
Ali ne olur çocuğumu bul bana lütfen. Ne olur bir şey yap.
Ya Sinem delireceğim, ne yapayım lan?
Beyefendi sakin olun. Merkeze haber verdik. Uzman ekip yolda, siz de merkeze alın.
Ya ne yapacağım merkezde ben? Oğlum orada mı arayacağız?
Bir sakin olun.
Ha, hala sakin diyor ya. Ya ne var, ne var, ne var? Ya bakın kayıtlara bakın. Birine sorun ya. Oğlum kaçırdı herif, götürüyor. Nereye götürdü belli değil.
Beyefendi sakin olalım. Aracın eşkalini aldık. Arkadaşım anons geçiyor şu an.
Sizin mobeseniz, kameranız, kaydınız bir şeyiniz yok mu? Bulsanıza.
Hepsine bakacağız beyefendi.
Ya, Hala bakacağız diyorsun ya.
Hepsine bakacağız.
Herif hapiste tutamadınız. Bari şimdi peşine düşün.
Siz de mi tanıyorsunuz?
Ya tanıyorum tabii. Ne var lan, ne var? Kimsin?
Ne haber Ali?
Ya kimsin?
Aa, tanımadın mı? Ben o hayatını mahvettiğin adamım. Şu an oğlunun kanayan suratına bakan adam.
Lan Tarık, oğlumun kılına zarar verirsen yemin ederim gebertirim seni.
Şşş, bağırma bağırma. Çocuk uyuyor. Ha pardon, uyumuyormuş. Kanayan burnunu siliyormuş.
Lan sen nasıl bir şerefsizsin, nasıl bir adamsın? Oğlum nerede ya? Söyle yerini geleyim.
Oğlun yanımda.
Yavrucak korkudan tir tir titriyor.
Lan şerefsiz. Bir kere adam ol lan, adam ol, erkek ol lan bir kere.
Bana bak. Bence sen biraz akıllı ol. Oğlun yanımda diyorum. Korkudan tir tir titriyor diyorum. Ağzı burnu kanıyor diyorum. Sen hala bana bağırıyorsun Ali. Küfür ediyorsun Ali. Olmaz ama biraz sakin değil mi?
Lan Tarık, oğlum bana bak lan, senin derdin benle. Benle, anladın mı? Bırak oğlumu geleyim, ben geleyim.
Baba, baba beni kurtar baba.
Kapa lan çeneni, kapa.
Tarık yemin ediyorum. Yemin ediyorum oğlumun kılına zarar verirsen senin kafanı kopartırım. Doğrarım lan seni.
Beyefendi, beyefendi sakin.
Ya ne sakin olacağım? Nasıl sakin olayım ya?
Sakin olun, sakin olun.
Nasıl sakin olayım?
Ne söyledi? Ne söyledi? Bir sakin olun, gelin benimle.
Ya ne söyledi?
Gelin benimle.
Ya siz niye hala buradasınız? Gidin arayın.
Gelin.
Arasanız oğlumu ya.
Ali, Ali. Ali ne olur bak ne olur sakin ol lütfen. Hepimizin sana çok ihtiyacı var. Ne olur. Lütfen. Lütfen.
Alo baba.
Ali! Ne? Ne demek kaçırıldı? Kim kaçırdı? Nasıl?
Ne diyorsun ha?
Ya benim torunu kaçırmak ne demek Ali? Ha?
Emin çocuğu al. Hadi hadi çabuk acele edin.
Koş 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 koş.
Gel buraya gel. Geç.
Nereye gideyim ha? Neredeler biliyor musun?
He ağam, emniyettelermiş. İfade verirlermiş, oraya gidiyor.
Sen doğru eve git. Orada bekleyecek. Çocukları fazla tutmazlar.
Başüstüne ağam.
Adam lazım bana. Yayalara söyle dolu gelsinler.
Başüstüne ağam. Ağam adamlarla ne yapacak?
Torunumu arayacak.
İyi de nerede arayacak?
Onu bir iyi araştıracaksan diye. Ama iyi bir araştıracaksın. Evi, barkı, yeri, yurdu, dostu, düşmanı. Yani neyine güveniyor bu herif? Öğreneceksin.
Tamam abi.
Aklımda bir yer var.
Ağam iyi misin? Şöyle sağda durayım.
Bas bas. Gidecek çocukların yanına. Duracak zaman değil.
Peki ağam.
Çocuklar o sırada yanınızda mıydı?
Yanındalardı tabii. İşte salıncakta sallanıyorlardı. Of. Önce bu ufaklığı kaçırmaya çalıştılar. Ece'yi. Memocan adamın paçasına yapıştı. Bırakmadı tabii kardeşini. Güzel. Sonra işte kızı bıraktılar. Oğlanı kaçırdılar.
Kim bu Tarık dediğiniz?
Bunu nereden tanıyorsunuz?
Ya bu şerefsiz bana düşman amirim. Kafayı bana taktı, oğlumu kaçırdı bana zarar vermek için.
Bu 2 gün önce hapisten kaçan Tarık Yaman vardı ya amirim.
Hastaneden kaçan.
Evet, hastaneden. Ali Bey'in bahsettiği adam.
Niye tutukluymuş o?
Yine Ali Bey'le ilgili. Eve uyuşturucu yerleştirmiş, sonra da yalan ihbarda bulunmuştu.
Ha, yani bu fena takmış kafayı anlaşılan ha. Çıkar çıkmaz bu işe giriştiğine göre hapisten kaçma sebebi de bu olabilir.
Ne yapıyorsanız yapın. Ne yapıyorsanız yapın. Bulun oğlumu ne olur.
Siz hiç merak etmeyin hanımefendi. Bütün ekiplere eşkaller geçildi. Bu kaçırma olayı olmasaydı da zaten bütün ekipler Tarık'ın peşindeydi. Aramalarımızı, kontrollerimizi de sıklaştırdık. Mobeseler de taranıyor. Siz hiç merak etmeyin, evladınızı bulacağız.
Gir bakalım içeri. Lan!
Bırak beni!
Nereye kaçıyorsun lan? Ha? Nereye? Nereye?
Aa! Niye vuruyorsun ya? Bırakın beni!
Al şunu sok içeri.
Bırakın ya, bırak!
Yürü.
Babam gelince görürsünüz siz! Babam gelince görürsünüz siz!
Gelecek, gelecek de sen görebilecek misin bakalım. Geç lan şuraya.
Öldü mü lan?
Yok. Bayılmış.
Bırak bırak, bir şey olmaz. Gel biraz kafamızı dinleriz. Emin. Bize ne lazım biliyor musun? Bavul. Şöyle büyük boy. Bunun içine girebileceği kadar bir bavul.
Ne yapacaksın?
Sen bul.
Zahit Beylere ne diyeceğiz?
Hiçbir şey demeyeceğiz.
Yakında duyar nasıl olsa. Babam akşam haberlerini asla kaçırmaz.
Ben doğru mu anladım? Şimdi önce trafikte sizinle başladı.
Evet.
Sonra siz devreye girdiniz. Öfkesini size yöneltti. Evinize girdi. Uyuşturucu bıraktı falan filan.
Trafikte olay yaşandığı zaman adamın darp ettiği kadını benim çalıştığım hastaneye...
Evet, o konuyla da ilgili ifade vermişsiniz zaten.
Zahit bu işte. O Tarık denen şerefsizin babası. Hatta beraber mahkemeye çıkardılar bunları.
Evet, öyleymiş.
Amirim ayrıca bu Tarık serserinin teki. Tek başına kaçmış olamaz. Kesin Zahit'in adamlarından biri yardım etti buna.
Babasının evinde saklandığını sanmam.
Ben de zannetmiyorum. Yani o kadar gerizekalı olamaz.
Ay ne olur yeter artık. Ne yapacaksanız yapın. Ne konuşuyorsunuz hala? Ben anlamıyorum ki. Zaman kaybediyoruz. Ben nasıl bulacağım oğlumu? Nerede benim oğlum?
Amirim, bu arada Tarık'ın kendisi aradı beni. Bu herifin telefon sinyalinden yerini bulamıyor musunuz?
Sonuç çıksa haber verirdi arkadaşlar. Bir daha sorun. Bu arada Tarık cezaevindeyken siz evin etrafında, iş yerinizde falan şüpheli bir hareket gördünüz mü?
Ya cezaevindeyken ne görebiliriz sizce?
Babasından mı şüpheleniyorsunuz?
Biz her ihtimali dikkate almak zorundayız.
Ben hiç zannetmiyorum. Tamam Zahit de sağlam pabuç değil ama bu işe bulaşacak kadar gerizekalı da olamaz. Ayrıca bizim avukatın söylediğine göre bu herif mahkemede oğluna karşı tavırlıymış.
Maalesef başkomiserim. Arayan telefonun sinyallerine ulaşamamışlar.
Ne demek bu şimdi?
Yani telefondan kurtulmuş demek.
Allah kahretsin. Yok işte Sinem kırmış atmış, denize atmış, bir şey yapmış. Yok herif.
Sadece en son sinyal verdiği yeri bilebiliriz. Bu da çok fazla bir işimize yaramayacak. Ama ben yine de baktıracağım.
Biz ne yapacağız şimdi?
Evinize gidebilirsiniz hanımefendi.
Amirim eve gidip ne yapacağız? Burada belki bir haber alırız oğlumuzdan.
Burada yapacağınız bir şey yok Ali Bey. Evinize gidin. Tamam anlıyorum, sizin için çok zor bir durum ama biz zaten gerekeni yapıyoruz. Sakin olmaya çalışın.
Oh.
Tamam yeter artık ya. Heder ettin kendini. Kimseye faydası yok, yapma böyle.
Kolay mı Bülent ya? Mehmetcan bu sonuçta bizim yeğenimiz ya.
Böyle yapma işte ya. Hele Sinem'le annenin yanında böyle yapma.
Duydunuz mu felaketi Adnan Bey?
Duydum Mehmet Ağa, duydum. Ya bizim gözümüzden bile sakındığımız torunumuzdan kim ne ister ya? Bülent, bir haber var mı? Bir gelişme var mı?
Yok, hiçbir şey yok. Geliyorlar.
Oğlumu kaçırdılar baba.
Bulacağız kızım, merak etme, bulacağız.
Kim bu eceline susamış namussuz? Benim torunumu kaçırmak ne demek?
Oğlum bir iz bir ses yok mudur Allah aşkına?
Yok ana.
Geçmiş olsun beyim.
Hamiyet sen de. Sen nasılsın Hamiyet? Perişan olduk Arzu Hanım işte. Ellerimin arasında kaydı gitti çocuk.
Kim yapmış olabilir bunu? Ha? Hangi şerefsiz yapmış olabilir?
Aynı şerefsiz işte baba. Bu Tarık mıdır nedir o şerefsiz?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.